Cahil. Ne kadar su dökersen dök, kumdan çamur yapamazsın. Öğütülmemişse buğday, ondan hamur yapamazsın. İşlenmeyen demir gibi, yanıp sönmüş kömür gibi, cahil insan katır gibi, onu kamil yapamazsın. Emeklerin gider boşa, söylesen de gitmez hoşa. Her türlü dert açar başa, atsan desem atamazsın. Cahilin inadı inat, değişimi olmaz unut. İstersen tak ona kanat, uç desem de uçamazsın. Kalender çeker cahilden, yürek yara demez dilden. Ne dikenden ne de gülden, lalezar da yapamazsın.